Merhaba çocuklar. Göktuğ bugün tıra bindi. Tır kullanıyor. Nasılsın? Güzel mi şoför? Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun? Bas gaza şimdi. Bas gaza. Geri geri gidiyorsun. Oo, ne kadar güzel bir tır. Bakın çocuklar, burada robot da var. Robota da bineceğiz şimdi. Oo, çok hızlı gidiyorsun. Evet, biz de Göktuğ'u takip ediyoruz.
Yani bir dur. Basmayın oğlum, bir basmayın.
Göktuğ. Göktuğ. Gel bakalım buraya. Gel beni yakala. <laughs> Dikkat et. Sağına soluna dikkat et. Kimseye çarpma, tamam mı? Şoför. Mercedes miymiş araban ya? Tırının markası Mercedes miymiş? Şampiyon. Oo, kırmızı bir jip varmış. Çarpacağız, çarpacağız. Dikkat et. Dikkatli ol. Oo, çarpıştılar. Çarpıştınız. Hemen geri geri git. Çarpışma oldu. Önüne bak. Evet çocuklar, bir trafik kazası oldu. Göktuğ, kime çarptın? Nasıl hissediyorsun? Peki korktun mu? Korkmazsın çünkü sen çok cesur bir çocuksun. Hadi bas gaza şimdi. Gel gel gel. Robot geliyor. Göktuğ, burada bir robot var. Robot sana çarpacak. Dikkat et. Oo! Ya ne kadar güzel bir arabaymış bu ya. Hop. Evet, geliyor geliyor Göktuğ geliyor. Yolların tozunu dumanını attırıyorum. Ben usta tır şoförüyüm. Çok hızlısın. Gel bakalım bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Ha? Vay be, direksiyonu ne güzel çeviriyorsun. Uuu. Nerelere gidiyorsun? Sahanın dışına çıkma şoför. Pistin dışına çıkma. Gel. Geliyor geliyor. Oo. Drift mi yapıyorsun Göktuğ? Tamam, bitti. Hadi bay bay yap Göktuğ. Görüşürüz.